Merhabalar efendim. Eskişehir T V adına konuşuyoruz, geldik. Açılışımızın ilk günü bugün. Ve ilk röportajımızı sizlerle yapmak istiyoruz. Sayın Milletvekili, müsaade eder misiniz? E, kendinizi e, bize tanıtabilir misiniz efendim?
Ben e, Zeki Ünal, e, on sekizinci dönem Eskişehir Milletvekiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu il başkanıyım. E, sporla olan ilişkilerim biliyorsunuz. Üç dönem Eskişehir Spor'da kulüp başkanlığı yaptım. E, şehrin sosyal dokusu içerisinde ve halkla birlikteliğimi e, bir sevgi ve saygı çerçevesinde hala kentimizi yürütmeye çalışıyorum.
Böyle kuruluşlara, derneklere ve vakıflara yapmış olduğunuz yardımları da duyuyoruz ve onur ve gurur duyuyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Bugün e, Hacı Bektaş Veli Derneği'nin e, bir yemeği var. O, o yemekte dostlarla birlikte bir sevgi paylaşımı için burada bulunmaktayım. E, çok sevdiğim arkadaşlarım, dostlarım, Hacı Bektaş Veli'nin felsefesine yakışır. E, sevgiyi, halkça bölüşümü, özgürlüğü, eşitliği kendi içinde taşıyan bir yapıyı tüm dostlarla birlikte bugün e, paylaşıp bir dayanışma örneği göstereceğiz. Ülkemizin en çok e, ihtiyacı olduğu, sevgiye ihtiyacı olduğu, birlikteliğe, barışa ihtiyacı olduğu şu günlerde böyle bir yemeğe katılmaktan büyük onur duyuyorum. İnşallah bu birliktelik, bu yemekler devam eder. Cumhuriyet e, demokratik ve laik kurallarıyla ayakta durmaya devam eder.
İnşallah temennimiz o. Şöyle bir kadroyu alayım ben efendim. E, müsaade ederseniz. E, beyefendi de önünü kapatıyoruz. Şimdi Sayın Milletvekilim, bugün Eskişehir T V'nin internet yayıncılığı üzerine en güzel yayınları vereceğimiz e, bir e, kanal olarak ilk günümüz. Bu
Efendim, e, basınla ilgili Türkiye çok büyük sorunlar yaşıyor. Biliyorsunuz Fransa'daki Hebdo olayında özgürlüğe karşı gerici e, Ortaçağ karanlığında insanların e, özgürlüklere karşı tepkilerini gördük.
Evet. Doğrudur efendim.
E, Türkiye'de basının çok rahat ve özgür olmadığını görüyoruz. Basın emekçilerinin e, yandaş olmadığı müddetçe kovulduğunu, sürüldüğünü görüyoruz. Buna şahit oluyoruz. Ve yandaş kanallar, özgür, e, bağımsız olması gereken tüm kanalların belirli bir amaca hizmet ettiğini görüyoruz. Türkiye'deki demokrasiyi bu e, çok derinden yaralıyor. E, basın özgürlüğü olmayan bir ülkede demokrasiden bahsetmek mümkün değil.
Doğrudur efendim.
E, bunlar yetmiyormuş gibi e, iktidar kanadından çok farklı açıklamalar geliyor. Dün Balıkesir'in milletvekili bir bayanın işte doksan yıllık Cumhuriyet'in reklam arası olarak göstermesi, AK Parti iktidarını tekrar Anadolu'nun öz yaşam biçimi olarak kabullenmesi oldukça üzücü.
Doğrudur.
Cumhuriyeti büyük e, gayretlerle, büyük bir mücadeleyle kurduk biz. Atatürk devrimlerini inkar ederek, Atatürk'ün getirmiş olduğu yenileşmeyi, Türk toplumundaki birlikteliği, ülke olmanın onurunu, bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü, demokrasiye geçişimizi, Cumhuriyet'in bize kazanımlarını ve devrimlerini, kadın haklarını, hukuku, adaleti, okulları bir tarafa bırakarak tekrar Orta Çağ'a özenmek büyük bir handikap. O bayanın, o milletvekili bayanın çok e, acil olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden istifasını istiyorum. Bunu bulunduğum toplum adına söylüyorum. Hem Cumhuriyeti benimsemeyeceksin, hem Cumhuriyet'in kurumlarında görev yapacaksın. Böyle bir şeyi kabullenmemiz mümkün değildir. Buna sanıyorum mecliste olağanüstü bir tepki verecektir. Şu ana kadar çok ses çıkmadı ama önümüzdeki günler sanıyorum buna açık büyük tepkiler olacaktır. Ee, bu anlamda basını daha özgür, daha kimlikli, daha kişilikli, demokrasiye daha çok katılım veren e, değerlerini benimseyerek onlara katkı sağlamaları dileğiyle e, saygılar sunuyorum.
Anladım.
Eskişehir için hayırlı olsun, aynı zamanda Türkiye için hayırlı olsun diyoruz. Biz biliyoruz ki insanların en büyük e, izlediği görsel basın olarak e, televizyonlardır. Halkımızın dili, sesi, görüşü ve yaşam koşullarının hepsinin ilkeli ve doğru bir şekilde yayın yapacağınıza eminim. O
Tarafsız ve özgür bir şekilde.
tarafsız bir yayın. Evet, tarafsız ve özgür ama şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de e, basının ne kadar özgür olduğu artık muammadır. Onu e, söylemek istiyorum. Bugün de burada çok anlamlı ve çok büyük bir e, kitlenin oluşturduğu, e, Cemevi'nin düzenlediği birlik ve beraberlik, dostluk, kaynaşma yemeği. E, biliyorsunuz Hacı Bektaş Veli'nin felsefesi tüm e, dört kıtaya yayılmış ve bu kıtalarda da e, insan haklarına geçmiş söylemleri ve sözleri vardır. En büyük ilkelerimizden birisi kadınlarımızın okutulup ve aydın olması. Ne kadar kadınlarımız aydın olursa Türkiye'nin tüm dünyada da söz sahibi olma adına, Türkiye'nin gelişmesi adına da diyorum kadınlarımızın özgür, e, ilme ve bilme sahip çıkan insanlar olması gerekir. Çünkü kadınlar çocukları yetiştiriyor bu ba- bağlamda. Buradaki birlikteliğimiz aynı zamanda buradaki e, bir Alevi kitlesine e, hitap eden Cemevi'nin e, dini inançlarının temsil edildiği yer, yer diye, ibadethane diye kabul ediyoruz.
Ee, burada biz kendimiz e, dediğim gibi e, kendi felsefemiz, kendi inancımız, gelenek göreneklerimiz, insana bakışımız, bizim temelimiz, Kabe'miz insan diyoruz ve insana bakışımız burada hep bütün insanları yetmiş iki millete bir nazarla bakıyoruz. Onun için gelin canlar bir olalım diyoruz. Türkiye'mizde özgürlüğü, barışı, adaleti, hukuku, bütün değerleri birlikte yaşayalım istiyoruz. Hiç kimsenin incinmediği, hiç kimsenin kırılmadığı bir toplum oluşturmaya çalışmak istiyoruz. Onun için diyoruz, burada sesimizi yükseltmek istiyoruz. Tüm dostlarla, tüm canlarla birlikte geleceğimiz için, gençlerimiz için, insanlarımız için tüm canlarla birlikte e, beraber olmaya geldik buraya.
Teşekkür ederiz. Eskişehir T V olarak sizlere iyi eğlenceler diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Eskişehir T V'ye başarılar diliyorum. Diliyorum bundan sonra hep beraber olacağız inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Tanıtırsanız kendinizi.
Önce, önce hoş geldiniz. iki bin on beşin yeni yılı bütün dünya insanlara kutlu olsun.
Çok teşekkür
Savaşsız bir dünya, savaşsız, atomsuz, güzellik içinde geçirmesini diliyorum. Sizin de programınız hayırlı uğurlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Şeref olduk. Efendim, e, günün önemi ve biz aslen Erzincanlı, Tercan'a bağlı Hasan Ilgın Cemevi'nde hocalık yapıyorum.
İsminiz efendim?
Hasan Ilgın. Efendim, e, bu şey içinde, işte bu süre içinde yapılan cemevinde Hünkâr Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı'nın Cemevi Derneği'nde görev yapıyoruz. Efendim, bunun içinde de bütün insanları kucaklaşmak, dinimiz, dilimiz, ırkımız, yolumuz, soyumuz hep beraberlik içinde, İslam aleminin daimi hepsi beraber, kimseyi kimsede ayırt etmeksizin Laz, Çerkez, Manav, Tatar, Alevi, Sünni vesaire birlik beraberlik içinde geçirmesini diliyoruz ve temennimiz de odur kucaklaşmak için. Bu gecenin önemi bizim için çok büyüktür. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ten Hacı Bektaş Veli vesaire bunların içindeki bu yasmalara katılıyoruz. Size teşekkür ediyorum.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi eğlenceler efendim.
Köy Derneği.
Çobanlar Köyü Derneği merkeze bağlı Çobanlar Köyü Derneği Başkanı.
Merkeze bağlı Çobanlar Köyü Derneği.
İsminizi alabilir miyim efendim?
Muharrem Dolgun.
Muharrem.
Muharrem Dolgun.
Muharrem Bey. Müsait misiniz?
Şu anda çok, yani çok denecek kadar çok yani gerçekten.
Çok fazla çok.
Çok fazla. Yani insan hakları sıfır.
Anladım. Eskişehir T V hakkında ne düşünürsünüz?
T V şu anda yeni görüyorum yani bugün bu, bugün konuştular.
İlk defa kurduk. Bugün ilk defa.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok çok teşekkür ederim.
Yani her zaman Eskişehir T V'nin yanındayız.
Sağ olun.
Çobanlar Köyü Derneği olarak.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman kapımız açık.
Bekleriz sorunlarınızı ve gerek.
Gerek işte mahalle sorunlarımız, yani belediyeden beklentilerimiz, ülkeden, hükümetten beklentilerimiz çok büyük yani. Ama hükümetin bu belediyelerle uyum olmayınca bizde büyük sıkıntı oluyor yani.
Anladım. Bugün peki niye buradayız? Bugünün anlamı nedir? Niye bu kadar insan toplandı?
Bugünün anlamı dostluk, barış, kardeşlik.
Teşekkür ediyorum.
pek düşünemiyorum yani.
Anladım. Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun efendim.
Şehrimize bugün Eskişehir T V diye bir kanal açtık. Öyle mi? Yerel değil, genel. Dünya devletleri arasında da yayınımız var. Ben de basın danışmanıyım. Siyasi basın danışmanıyım.
Çok iyi, çok iyi. Hayırlı olsun.
Bu konudaki bilgilerimizi, görüşlerimizi alalım.
Efendim tabii e, basın yayın kuruluşlarının, özellikle görsel e, medyanın e, dönemimizde son derece büyük bir önemi var. Ben e, Eskişehir'de bu yayın kuruluşunu kuran ve bunu emek sarf eden arkadaşlara buradan teşekkür etmek ve başarılar dilemek istiyorum. E, son derece yararlı olacağını düşünüyorum. E, emekleri için şimdiden tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ya, her türlü yararları olur. Çünkü bizim ihtiyaçlarımıza cevap vereceğine inanıyorum. Aslında e, bugün cenazelerde bizim köyümüz uzak kaldığı için araba sorunu oluyor bazı. O köy yollarının açılmasında basın aracılığıyla sizlere bildirebiliriz.
Ulaşabilir.
Tabii tabii.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sayın Hocam, sizin de bu konuda bilgilerinizi, görüşlerinizi alalım. Eskişehir'e bugünden itibaren yayını başlayan Eskişehir T V. Evet. Çok sağ olun.
Ben Doktor İbrahim. Ümit Hastanesi'nde çalışıyorum. Yayın hayatında başarılar diliyorum. Bence çok ses, çok renk en güzel şey.
Ben Rıza Ateş, e, emekli öğretmenim. yirmi altı yıl ben öğretmenlik yaptım. Dolayısıyla zaman zaman bu tür etkinliklerde de e, bulunan insanlara destek ve dayanışma içinde oluyorum. Bu sene de e, İrfan Çetinkaya vefat etmeden ben vakıf için aday olmuştum. Dolayısıyla yirmi üç sene sonra ilk karşısına çıkan aday olan bir insanım. E, tabii ki bu tür Alevi etkinliklerinin olduğu günler e, bizler için önemli.
Evet.
Yani insanlarımızı tanımak açısından, bir de sorunlarımızı konuşmak açısından e, haylice önemli olduğu günlerimiz. E, alabildiğine Alevilerin sorunları var. Yani diyelim ki şu an hükümetin normal olarak işte Yargıtay'dan, AİHM'den gelen kararları dahi uygulamadıklarını görebiliyoruz. Dolayısıyla yargıyı da AİHM'i de hiçe sayan bir anlayış var. Bu aslında hukuksal anlamda, yani hukuku da başka şeyleri de hiçe sayan bir durum. Öyle olunca tabii ki o sorunları demek ki hukuksal da aşamıyoruz. O halde ne yapılması gerekiyor? Taleplerimizi ya sokakta dillendireceğiz ya bu tür yerlerde dillendireceğiz. Kamuoyuna görünür kılınabilmesi açısından böyle bir şey yapılması lazım. Bu tür günlerin de önemi burada diye düşünüyorum.
İnşallah hep beraber olacağız. Böyle günlerde hep beraber olacağız. Eskişehir T V olarak yanınızda olacağız efendim. Saygılar diyorum. İyi akşamlar.
Merhabalar efendim. İlk önce sizi tanıyalım. Bugün Eskişehir T V'nin Eskişehir'de ilk yayın günü. İlk önce e, sizi tanıyalım ve bugünün manasını, önemini anlatın. Bize kısa bir cümlelerle anlatır mısınız efendim?
Ben dernek yönetiminden Gülcan Büyüktepe. Birlik beraberlik. Birlik beraberlik şu anda çok ihtiyacımız olan birlik beraberlik istiyorum.
Evet.
E, düzenlemiş olduğumuz yemekte de bunu amaçladık zaten. Birlik beraberlik. E, Eskişehir'imiz için de hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, iyi eğlenceler.
Ben Cafer Onası, Yeşilyurtköy Derneği Başkanı. Ee, Hacı Bektaş Veli Derneği'ne yardımda, katkıda bulunmak, birlik, beraberlik, bir arada olmak için buradayız.
Ee, yayın akışında Eskişehir T V'ye başarılar diliyorum.
Eskişehir'imize ne getirir?
Ee, şimdi tabii Eskişehir'in şu anda iki tane yayın yapan mevcut kanalı var. Ama üçüncü bir kanalında olması bizleri sevindirdi. Çünkü her yeni açılan kanal Eskişehir için yeni bir nefes demektir. Yeni haber demektir. Yeni yorum demektir. O bakımdan da yani arkadaşları kutluyoruz ve yolların açık olmasını diliyoruz. Ayrıca e, medya alanında faaliyet yürütmek çok meşakkatli ve zor bir iştir. Yani böyle bir zor yükün altına girdikleri için arkadaşlar gerçekten cesaretlerinden dolayı ve bu girişimden dolayı kutluyorum. Kolay gelsin derim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bunun devamı gelecek zaten. Sizler de bereketli olsun, afiyet olsun diyorum. Teşekkür.